İşsizliğe, pahalılığa, zama, zulme son! İşsizliğe, pahalılığa, zama, zulme son! İşsizliğe, pahalılığa, zama, zulme son! Zam, zam, zam! Ucuzluk ne zaman? Zam, zam, zam! Ucuzluk ne zaman? Zam, zam, zam! Ucuzluk ne zaman? AKP, işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir.
AKP, işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir. AKP, işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir.
Ücretler pire, zamlar deve.
Ücretler pire, zamlar deve. Ücretler pire, zamlar deve.
Taksitle yaşayıp borçlu ölüyoruz.
Taksitle yaşayıp borçlu ölüyoruz. Taksitle yaşayıp borçlu ölüyoruz. Ucuzluk ne zaman?
Ey AKP'liler, size sesleniyorum buradan. Bu tencerelerde artık aş değil dert kaynıyor, dert.
Gıda ürünlerine, elektrik ve doğalgaz faturalarına, akaryakıt fiyatlarına, kısaca iğneden ipliğe gelen zamlara daha ne kadar dayanacaksın? Biz hep diyoruz ki AKP'giller işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir. Yalan mı? 27 Aralık 2021'de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati çıktı. Bir uyuyun, 6 ay sonra uyanın. Türkiye'de çok farklı noktalara gideceğiz dedi. Bakan Nebati'nin 6 aylık uykusunun sonunda ise başta enflasyon olmak üzere işsizlik ve pahalılık, zamlar katlanarak arttı. AKP'gillerin isteğine göre rakam bulma ofisine dönüşen TÜİK'e göre genel işsizlik oranı %11,5.
Geniş tanımlı işsizlik oranı %22,7. Ama biz yaşamımızdan biliyoruz ki çalışabilecek yaştaki nüfusu düşündüğümüzde gerçek işsizlik oranı %50'lere varıyor.
AKP işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir.
AKP işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir. AKP işsizlik, pahalılık, zam, zulüm demektir. Peki ya pahalılık, zamlar? Enflasyon Araştırma Grubu ENAG Mayıs ayı yıllık enflasyon oranını %160,76 olarak açıkladı. Yani geçen yıl bu zamanlar aldığımız her şey 160,76 oranında zamlandı. Çocuk bezinden süt ürünlerine, simide, çaya, kurtarıcımız makarnaya bile fahiş zamlar geldi. İğneden ipliğe her şey her gün zamlanıyor. Daha birkaç gün önce şekere %67 zam geldi. Halkımızın en temel ihtiyaç maddeleri olan ekmek, süt, tuvalet kağıdı ve benzeri birçok temel ihtiyaç ülkemiz tarihinin gördüğü en yüksek fiyatlarla satışa sunulmaktadır. Bugün bir ekmek 4-5 TL olmuştur. Hatta 7 TL olacağı konuşulmaktadır. 32'li tuvalet kağıdının fiyatı 150 TL'ye yaklaşmıştır. Yine bir sütün fiyatı 20 TL olmuştur. En son daha dün şekere %167 zam gelmiştir. Ki bunlar ancak devede kulak kalmaktadır. Domatesin, salatalığın, biberin, yani günlük tüketilen meyve ve sebzelerin fiyatı o kadar yükselmiştir ki artık halkımız ya akşam pazarlarına gidip arta kalan, ezilmiş ve bozulmuş ürünleri almak zorunda kalmakta ya da bu ürünleri taneyle almaktadır.
Zam, zam, zam. Ucuzluk ne zaman?
Zam, zam, zam. Ucuzluk ne zaman? Zam, zam, zam. Ucuzluk ne zaman?
Yapılan zamlar geri alınsın.
Yapılan zamlar geri alınsın. Yapılan zamlar geri alınsın. Et ve tavuk ürünleri ise artık halkımızın sofrasında yer almamaktadır.
Halka zulümde sınır tanımayan AKP'giller her geçen gün halkımızın yaşamını cehenneme çeviriyor. Benzine, motorine gelen zamlar günlük periyotlara bindirildi. İşçimiz, kamu emekçimiz, esnafımız, emekçi halkımız elektriğe, doğalgaza gelen zamlardan bunalmış durumda. 1 Haziran'dan itibaren geçerli olmak üzere elektrikte mesken abonelerinin tarifesine %15, sanayi ve ticarethane abonelerinin tarifesine %25 zam yapıldı. Temmuz ayında elektriğe yeniden %30'luk bir zam daha konuşulmaktadır.
Ücretler pire, zamlar deve.
Ücretler pire, zamlar deve. Ücretler pire, zamlar deve. Konutlarda kullanılan doğalgazın birim fiyatına %30, elektrik üretimi için kullanılan doğalgazın birim fiyatına %16, elektrik üretimi dışında kullanılan doğalgazın birim fiyatına da %10 zam geldi. İşte halk düşmanı AKP'giller iktidarının ülkemizi, halkımızı getirdiği durum budur.
Gün gelecek, devran dönecek.
AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Dünyada 172 ülke enflasyonları arasında AKP'giller Türkiye'si birinci sırada. Peki ya fahiş oranlardaki enflasyon altında ezilen halkımızın geliri ne durumda? 2022 yılı için belirlenen asgari ücret 4250 lira. Birleşik Kamu İş tarafından yapılan çalışmalara göre Haziran ayı için açlık sınırı 6779 lira, yoksulluk sınırı ise 20.140 lira. İşte bu kadar can yakıcı bir pahalılık altında en düşük ücret miktarı yani asgari ücret ve emekli maaşları yoksulluk sınırının altında olmamalıdır. Ülkemizin şu anki koşullarında asgari ücret 20.140 lira olmalıdır.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Sefalet ücreti istemiyoruz. Sefalet ücreti istemiyoruz.
Görüldüğü üzere halkımızın içler acısı bu durumunun baş sorumlusu olan AKP'giller, ABD emperyalistleri tarafından iktidara taşındıkları 2002 yılından bugüne her alanda olduğu gibi ekonomide de ülkemizi uçuruma sürüklemişlerdir. Cumhuriyet döneminin tüm fabrikalarını ve kurumlarını yerli ve yabancı para babalarına peşkeş çekerek yok etmişlerdir. Antika tarihin üretimle hiçbir bağı olmayan vurguncu, asalak sınıfı, tefeci bezirgen sermayenin temsilcisi olan AKP'giller ülkemizi ekonomik bir krizin içine sokmuşlardır. Ve bu krizde diğer tüm krizlerde olduğu gibi halkımız için daha çok işsizlik, daha çok pahalılık olarak katlanılamaz bir cehennem yaratmıştır.
İşsizliğe,
Pahalılığa, zama, zulme son.
zama, zulme
İşsizliğe, pahalılığa, zama, zulme son.
İşsizliğe, pahalılığa, zama, zulme son.
Emekçi halkımızın sofrasındaki ekmeği ve aşı çalınıyor. Çocuklarımızın sağlığı ve geleceği çalınıyor. Onlardan çalınan ne varsa bir avuç vurguncu, soyguncu, hırsız, kamu malı yağmalayıcısının kasalarına aktarılıyor. Emeklilerimizin hali de içler acısıdır. Emekli aylıkları kuşa dönmüş durumdadır. Onun için diyoruz ki bu soygunlar, vurgunlar düzeni değişmelidir. Yerine halkın iktidarı kurulmalıdır. Bunu yapacak olan bu ülkenin tek ve gerçek yurtsever partisi Halkın Kurtuluş Partisi'dir. Ancak o zaman halkımız işsizlik ve pahalılığı yaratan para babalarının sömürü ve soygun düzeninden kurtulur. O zaman bu zulüm politikaları sona erer ve emekçi halkımız refah içerisinde yaşar. Nasıl mı? Parti programımızda belirtildiği gibi. Hayatın pahalanması fiyat rakamının şu ya da bu olmasa değil, İnsanımızın geliriyle alım gücünün düşük, yerli yabancı para babalarının sömürü ve vurgunlarıyla ihraççılık ve devlet masraflarının yüksek olmasıdır. Onun için bir, gelir politikası. Memleketin her bölgesi için özel geçim endeksleri çizilecek. Endeksleri yalnız bakanlık ya da ticaret odaları değil, işçi, memur, esnaf, aydın ve köylü örgütleri de hazırlayacak. Herkesin en az geliri o geçim endekslerine göre uygulanacak. 2. Fiyat politikası.
İnsanlarımızın ihtiyaçlarından hangi kısmının en az gelirinden ne kadarı ile karşılanacağı barometrenin ibresi gibi göz önünde tutulacak. Mesela kira, ısıtma, aydınlatma, su ve iletişim masraflarını içine alan barınma giderleri kişi gelirinin en çok onda birini, yiyecek, içecek masrafları en çok 5'te birini, devlet masrafları ve vergiler en çok onda birini geçmeyecektir.